Merhaba arkadaşlar, yeni bir New York turundan herkese selamlar. Bugün sizlerle yeni bir New York turunda birlikteyiz. Arabamızı atladık ve ilerliyoruz. İlerlediğimiz bölge New York'un en önemli caddelerinden bir tanesi olan otuz dördüncü cadde. Bu en önemli caddelerden bir tanesi diyorum. Zira Midtown'dan geçip de içerisinde New York'un simgelerini bulunduran önemli caddelerden bir tanesi. Hemen karşıda gördüğümüz en önemli simge ise Empire State Building. Empire State binası New York'un simgeleşmiş binalarından bir tanesidir. New York'u New York yapan, hatta Amerika'yı e, tanıtan en önemli binalardan bir tanesidir. Gerek King Kong filminde gerekse e, birçok başka e, Amerikan filmine sahne olmuş önemli bir binadır. bin dokuz yüz otuz bir yılında inşa edilmiş olan bu bina, Büyük Depresyon'dan kurtulmak amacıyla devletin e, inşaatını başlattığı, günümüzün rakamına vurduğumuz zaman beş yüz altmış milyon dolar civarına mal olmuş bir binadır. E, bu bina yüz iki katlı bir binadır ve baktığınız zaman yüksekliği ise dört yüz kırk üç metre yüksekliktedir. Eğer New York'a turist olarak geldiyseniz ziyaret etmeniz gereken noktalardan bir tanesi Empire State binasıdır. Buraya geldiğiniz zaman e, binanın seksen altıncı katına çıktığınızda e, bir gözlem terasıyla karşılaşacaksınız ve bu gözlem terasından New York'un tam ortasında bulunan bu binadan New York'un eşsiz bir manzarasını görmüş olacaksınız. Her tarafı e, New York'un tam ortasında olduğu için her tarafa hakim çok önemli e, bir gözlem terasıdır. Eğer arzu eden varsa seksen altıncı kattan devam edip e, yüz ikinci kata çıkıp orada da kapalı bir gözlem e, kulesinin içerisinden etrafı görebileceklerdir. Ama genellikle seksen altıncı kat yeterli oluyor. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz ve sol tarafta Macy's'i görüyorsunuz. Büyük bir Macy's binası. Bu Amerika'nın en büyük Macy's binası. Macy's markası Amerika'nın en büyük zincir departman mağazasıdır. Aslında Türkiye'de de bunun örneklerini görürsünüz ama bu departman mağazacılığını başlatan ilk marka Amerikan Macy's markasıdır. Bu o, yaklaşık altı yüz elli civarında mağazası bulunan bir markadır Amerika'da ve e, içerisinde kadın, erkek, çocuk, e, mutfak eşyası, mobilya departmanı gibi aklınıza gelebilecek her şeyi satan bir büyük mağazadır. Bu Macy's mağazalarının karargah binası olarak geçer ve gerçekten de Amerika'da en tanınmış departman mağazalardan bir tanesidir. Macy's, bunu takip eden Bloomingdale's gibi başka markalar da New York'ta mevcuttur tabii ki gene. Evet, şu anda otuz dördüncü caddeden devam ediyoruz. Ba-, e, batıdan doğuya doğru ilerlemekteyiz ve şu anda bulunduğumuz bölge altıncı Avenue ile kesiştiği bölge Herald Square diyoruz.
Ve biz buradan devam ettikçe etrafımızda sağda solda, e, dünyaca ünlü markaların gene mağazalarını görmekteyiz. otuz dördüncü caddenin bu bölgesi gerçekten alışveriş cenneti olarak da adlandırılabilir. Özellikle, e, en pahalı markaların beşinci caddede bulunduğunu bahsetmiştik diğer videolarımızda. Orada birazcık daha hani, e, ekstrem, e, pahalı, çok pahalı, e, markalar vardı. Burada da biraz daha, e, her keseye uygun mağazaların olduğu, daha, e, uygun, daha mantıklı rakamlara satıldığı, e, ve gene de, e, dünyaca ünlü markaların bulunduğu caddeleri, e, e, ma-, mağazaların olduğu bir cadde, otuz dördüncü caddenin bu bölümü. Hemen sağımızdaki bina artık Empire State'in, e, giriş taraflarıydı buralar ve beşinci caddeyi keserek, e, yönümüzü doğuya doğru, e, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi otuz dördüncü caddeden sağa doğru dönüş yaptık ve artık e, otuz dördüncü caddeyi terk ederek e, Park Avenue'ye geldik. Park Avenue South, Park Avenue'nun güney bölümüne geldik. Park Avenue çok uzun bir caddedir gene. Güney ve e, kuzey bölümü diye ayrılıyor. Aslında kuzey telaffuz edilmiyor, sadece güney telaffuz ediliyor. Ya Park Avenue vardır ya da Park Avenue South vardır. Park Avenue ile Park Avenue güney bölümünü ayıran bir bölge ise tam Park Avenue'nin ortasında bulunan Grand Central Terminal denilen New York'un en büyük ve tarihi e, tren garıdır. Onu daha sonra başka bir videoda işleyeceğim zaten. Şimdi biz yolumuzu e, Park Avenue South üzerinde güneye doğru çevirdik ve aşağıya doğru inmekteyiz. Ve e, Park Avenue gördüğünüz gibi ortada bir ayıracı bulunan gidişli gelişli bir avenüdür. New York'ta genellikle avenüler ve e, sokaklar tek yön ilerlerken bazı istisnalar böyle çift yönlü olmakta. Park Avenue de bunlardan bir tanesi ve biz bunu da çift yönlü olmakla beraber biz güneye doğru ilerlemekteyiz. Yani downtown'a doğru ilerlemekteyiz. Park Avenue'nün e, bu tarafları yavaş yavaş e, iş yerlerinden konut yerlerine doğru e, geçmekte, karışık hal almakta. Park Avenue'nün Midtown bölgesinde ise ve e, Grand Central'ın olduğu bölgeler daha doğrusu genellikle ofis ve iş merkezleri, büyük bankalar e, vesaire gibi e, binalarla dolu. Ama bu taraflar artık yavaş yavaş iş yerleri gene var ama terk ediyoruz ve daha residential yani konutların olduğu bölgelere doğru ilerliyoruz. Ama Park Avenue ileride başka bir yere e, birleşecek ve birleştiği yerde artık Broadway olacak. Biz Broadway'e doğru ilerleyeceğiz şu anda.
Bildiğiniz gibi Nusret'in Amerika'da birçok yerde dükkanı bulunmakta, e, restoranı bulunmakta. Bunlardan bazıları büyük restoranlar, bazıları ise hamburgerci restoranları. Onlardan bir tanesi olan, hamburger restoranlarından bir tanesi olan hemen sağ tarafta. Eğer dikkatli bakacak olursanız sağ tarafta Nusret'in tuz döken resmini görebilirsiniz binanın dış tarafında. Artık Park Avenue'nün en güney bölgesine kadar gelmiş bulunmaktayız. Ve Park Avenue'nün sonlandığı bu bölge ise e, Park Avenue ve on dördüncü caddenin kesiştiği yere Union Square deniyor. Union Square'de sağ tarafta gördüğünüz ağaçlıklı bir meydan var. Bu meydana verilen isim. Bu meydanın hem etrafında bir sürü alışveriş merkezi var, mağazalar var. Aynı zamanda da e, insanların nefes alacağı parklardan bir tanesi var. Bununla beraber parkın e, yan tarafında, meydanın yan tarafında ise hafta sonları bir Farmers Market, Farmers Market kuruluyor. Bu Farmers Market'te e, bir köy pazarı, köy ürünlerinin satıldığı, doğal ürünlerin satıldığı bir pazar kuruluyor hafta sonları. Gayet de güzel e, bir e, güzel ve samimi bir ortam e, paylaşılmış oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük turumuzu yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Ee, bu gibi gece sürüşü, gündüz sürüşü turlarım devam edecek New York içerisinde. Ee, bu e, turun devamında ise bir sonraki videosunda ise bunu aslında iki bölüm olarak hazırlamayı düşünüyordum. Ve nitekim öyle yapacağım. Ee, bir de Çin mahallesine geçiş yapacağım. Çin mahallesinden gece geçişi yapacağım. Daha sonra gene gündüz geçişi de yapacağım başka videolarım olacak. New York'tayız. Sık sık bu turları yapmaya devam edeceğiz. New York hakkında öğrenmek istediğiniz, görmek istediğiniz e, yerler varsa lütfen yorumlarda belirtin. E, elimden geldiğince vakit buldukça New York hakkında, New York e, sokaklarında dolaşıp sizin de görmek istediğiniz yerleri videolara eklemek isterim tabii ki. Evet arkadaşlar, New York sokaklarını izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.